Biz ehli beyti Allah da bizi sevsin Cennete koysun diye severiz Bu kadar net Bu kadar açık Bu bir mübalağa değil Çünkü ehli sünnetin Temel iman esaslarından birisi Ehli beyti iman gereği sevmektir çok mazlum olduğu için Kerbela'da şehit olduğu için filan değil Kerbela'da şehit olmasaydı Şam'da halife olsaydı bizim için bir şey değişmeyecekti Hüseyin şehit değil de abisi gibi yatağında olsaydı gene biz sevecektik zira Kerbela'da şehit düşen Hüseyin radıyallahu anh sevgisiyle Medine-i Münevvere'de şey, ölen Hasan'ın sevgisi arasında radıyallahu anh hiçbir farkı yok bizim için çünkü ben kanın kırmızılığına bakarak işte ölüm çeşidine bakarak ona sevgi veya hasret ifade etmiyorum soyuna bakarak benim onunla bağıma bakarak onu seviyorum ben yani Kerbela'da vahşi bir şekilde şehit edilmiş olması imanında bir artma meydana getirmemiştir getirmemesi de gerekiyor çünkü bir insanın şu şekilde ölmesi veya bu şekilde ölmesi aslında olmayan bir meziyeti ona vermez Hüseyin radıyallahu anh cennet gençlerinin sultanı zaten o Medine-i Münevvere'de yatağında uyurken de ölseydi öyleydi Şehit olarak Rabbine kavuştu gene öyle oldu.